Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Mondros Ateşkes Antlaşması bizim temel konu başlığımız olacak. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı tabii ki anlatmadan önce buraya geldiğimiz süreç hakkında biraz bilgiler vereceğiz. Mondros Ateşkes Antlaşması bizim için neden önemli, onlardan bahsedeceğiz. Ama geçiş yapmadan önce bakın ben hemen konuya geçiş yapmadan önce ilk uyarım şu olacak size. Bir öğrenci, bir öğrenci Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bin dokuz yüz on sekiz yılında olduğunu bilmek zorunda. Ve özellikle de hani bundan sonraki olaylar biraz ay gün hesabına göre döner. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde yapıldığını çok iyi bilmek zorundasınız. Şimdi ben duruyorum ve siz de kendiniz tekrarlayın. Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanmıştır cümlesini lütfen unutmayalım. Bizim için bir dönüm noktasıdır. Konularımızın dönüm noktalarından bir tanesidir. Bundan sonraki işleyiş biraz daha farklı olacaktır. E, tarihi e, konu itibariyle. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın e, devamındaki konu başlıklarımıza geçelim şimdi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde bu antlaşmanın yapıldığını söyledik. Ve konu başlığımız, ilk konu başlığımız tabii ki şu olacak. Ne öğreneceğiz? Biz Mondros Ateşkes Antlaşması konu başlığı içerisinde öncelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini öğreneceğiz. Tabii maddelerine gelmeden biraz bir bilgi paylaşımı yapacağız sizle. Arkasından Mondros Ateşkes Antlaşması'nın önemini, sonuçlarını ve bizim için ve bizim için Anadolu için nasıl sonuçlar doğurduğu üzerinde duracağız ısrarla, dikkat edelim. Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'na yaklaşımı, tepkisi de çok önemlidir. Onu anlatacağız ve son olarak da Mondros'tan sonra Anadolu nasıl işgal edilmiş, hangi toprak parçalarımız itilaf devletlerinin işgali altına uğramış, onu anlatacağız. Evet, eş anlamlısı mütarekedir arkadaşlar. Bakın tam ortaya yazdık bunu. Daha önceki derslerimizde biz bunu vurgulamıştık zaten. Eş anlamlısı mütarekedir ateşkes kelimesinin. Ateşkes demek savaşı kes demek, savaşı durdur demek, savaşı bitir demek. Yani askeri mücadelenin bittiği anlamına gelir. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması hangi savaşı bitiren ateşkes antlaşmasıdır? Birinci Dünya Savaşı. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda silahlı mücadele sevgili arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'yla sona erdi. <coughs> Affedersiniz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz bin dokuz yüz on sekizde biterken ateşkes antlaşmalarıyla bitmişti. Bir önceki dersimde de ben bunları anlatmıştım size. Tabii ki tekrar edeceğiz. Şimdi Avusturya ile Villa Quist Ateşkes Antlaşması var.
Macaristan ile Belgrad Ateşkes Antlaşması var. Şimdi bir geri gel Samet, bir geri gel. Ben bunu kapatıyorum. Bazı kaynaklarda Avusturya Macaristan'la Villiers imzalanmıştır der. Biraz eksik bilgidir ama bununla da karşılaşacağınızı bilin. Evet. Bulgaristan ile Selanik Ateşkes Antlaşması. Hatta Bulgaristan, Bulgaristan Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilen ilk ittifak devletidir arkadaşlar. Osmanlı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı ki zaten temel konu başlığımız bu olacak. Ve Almanya Red Handers Ateşkesini imzalamış arkadaşlar. Buradaki uyarı notumu daha önceki dersimden hatırlayacaksınız. Ateşkes antlaşmaları ile barış antlaşmalarını karıştırmayın demiştim. Mesela Versailles, Sevr, Saint-Germain, Trianon, Neuilly bunlar barış antlaşmalarıdır. Ama bu saydıklarımız arkadaşlar ateşkes antlaşmasıdır. Arasındaki farkı da bir önceki videomuzdan, bir önceki dersimizden takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi yıl bin dokuz yüz on sekiz, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros imzalandı ama Mondros'tan önceki durumu bir canlandıralım gözümüzde. Evet. Bir, ittifak devletleri olan Almanya, Avusturya Macaristan, Bulgaristan ve Osmanlı savaşı kaybetmişti. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişti. Ve Wilson ilkeleri yayınlanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson'ın yayınlamış olduğu Wilson ilkelerini hatırlamanız önemli bu konuda. Ve Osmanlı Devleti Wilson ilkelerinin bir kısmının güzelliğini aldanıp ateşkes istiyorum ben demişti. Hani yenenler yenilenlerden toprak almayacak, tazminat almayacak gibi ifadelerimiz vardı bizim orada. Peki sınırlarımıza bakalım. Osmanlı Devleti cephelerden bileceksiniz bunu. Güneyde yani Suriye bölgesinde Halep diye bir şehir vardı. Halep'in kuzeyine çekmişti Mustafa Kemal askerlerimizi. Musul var, Irak'ta da Musul diye bir şehir var. Biz Musul'a hakim bir vaziyette Irak toprakları, Irak'ta sınırımızı çizmiş durumda idik. Ve Mustafa Kemal de otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Suriye cephesinde yedinci Ordu Komutanı olarak görev yapıyordu. Ben buradaki uyarılarımı cepheleri anlatırken ısrarla vurgulamıştım. Mustafa Kemal Mondros'tan bir gün sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atanacak. Tabii o da yedi gün sekiz gün sonra lağvedilecek arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı neden imzaladı? Bizi bu antlaşmayı imzalamaya iten nedenler ne? E, kolay kaybettik savaşı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti olarak biz kaybettik. Hemen hemen Çanakkale cephesi dışında bütün cephelerde yenildik arkadaşlar. Çanakkale cephesi bizim kazandığımız tek cephe diye anlattığımız cephe değil miydi? Evet.
Müttefiklerimiz ile bağlantımız kesilmişti. Bulgaristan savaştan çekilen ilk ittifak devletiydi. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi bizi olumsuz etkiledi. Yine ah ah işte bu arkadaşlar. Wilson ilkelerine çok güveniyoruz. Wilson ilkelerine çok güveniyoruz ve bizler Wilson ilkelerine güvenip ateşkes, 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 ateşkes istedik. Padişahımız kimdi? Birinci Dünya Savaşı başlarken beşinci Mehmet Reşat'tı. Ama Birinci Dünya Savaşı biterken padişahımız altıncı Mehmet Vahdettin'di. Vahdettin İngiltere'ye çok güveniyor. İngiltere ile ilişkileri biraz daha iyi ve İngiltere'ye olan güveni onu Ateşkes Antlaşması imzalamaya sevk ediyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın, imzalayan devletler. Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti tabii ki imzaladı. Karşı tarafta da İtilaf devletleri var ama biz, biz Mondros Ateşkes Antlaşması'nı sevgili arkadaşlar İtilaf devletlerinin hepsiyle imzalamadı. Sadece İngiltere ile imzaladık. İngiltere ile imzaladık. Evet, önemli. Devam. İmzalayan kişilerimiz Osmanlı Devleti adına Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişi Bahriye Nazırı Rauf Orbay'dır. Tabi soyadı Kanuni olmadığı için o dönemde Rauf Bey diye hitap edeceğiz. Rauf Bey Osmanlı Devleti adına Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Karşı tarafta da Amiral Calthorpe var. İngiliz General Amiral Calthorpe var. Peki nerede imzalandı? İmzalandığı yer neresi? Mondros Adası'nın, e, Mondros Antlaşması'nın. Geçen gün de bu bir e, yarışmada çıktı arkadaşlar. Genel kültür yarışmasında çıktı. Her yerde çıkar. Ayrıntılı bilgi ama bilmek lazım. Şimdi imzalandığı yer şu arkadaş, şurası arkadaşlar. Ege Denizi'nde, Ege Denizi'nde Limni Adası diye bir ada var. Ada var. Bu adanın Mondros adında bir limanı var. Bu limanın yanına demirlemiş olan şöyle bir Agamemnon zırhlısı var. Benim gemilerim güzel oluyor değil mi? Bakın çok da kötü çizmedim aslında. Agamemnon gemisi var. Bu gemide imzalandı Mondros Ateşkes Antlaşması. Rauf Orbay ve Calthorpe arasında. Haritamız varmış. Bir de haritamızda görelim. Bakın şurası Yunanistan, Ege Denizi ve Türkiye olarak haritada geçiyor. Bir kere daha tıklayalım. Geri gelelim Samet, geri gelelim. Şu bölgede arkadaşlar Limni Adası vardır. Limni Adası'nın, Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanmıştır. Evet.
Tarih çok önemli. Bu tarih çok önemli. İsterseniz ezberlemeyin de sınavda yapamadığınızı bir görün bakalım. Birçok soruyu nasıl yapamadığınızı görün. Bunu ezberlemek zorundasınız. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Ateşkes Antlaşması. Çok da fazla uzatmayacağım. Bunu da söyledik. Mondros imzalandığında padişahımız altıncı Mehmet Vahdettin arkadaşlar. Evet, kendisinin resmi de var. altıncı Mehmet Vahdettin, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan padişahımız. Ve benim ünlemlerim oluyor ara sıra arkadaşlar. Ünlemlerim böyle çok önemli gördüğüm. Ayrıntı sınav sorusu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan hükümetimizin başında Ahmet İzzet Paşa var. Yani Ahmet İzzet Paşa hükümetinin görevlendirdiği Rauf Orbay gitti antlaşmayı imzaladı. O dönemde İttihat Terakki hükümeti artık yok. İttihat Terakki yöneticileri yavaş yavaş yurt dışına çıkacak ve hükümetin adı Ahmet İzzet Paşa hükümeti. Evet. Gelelim Mondros Ateşkes Antlaşması'nın dayanak noktasına. Biz Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamaya giderken aklımızda hep şey var. Wilson ilkeleri var. Yani hep Wilson ilkelerine göre güzel bir ateşkes antlaşması imzalamayı düşünüyoruz. Ve dayanak noktamız da o. Hani yenen devletler yenilenlerden toprak almayacaktı, tazminat almayacaktı ya. E bu nerede yazıyordu? Wilson ilkelerinde yazıyordu. Yazıyordu. Biz de Wilson ilkelerine bakarak ne yapmıştık? Ateşkes demiştik. Ateşkes, savaşı kes. İşte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın dayanak noktası Wilson ilkeleridir arkadaşlar. Evet. Şimdi Amiral Kartrop'u biliyorsunuz. Kartrop, Kartrop söylemesi bile zor da. Şimdi Rauf Orbay ile karşılıklı oturuyorlar. Rauf Orbay karşıda, Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda, Agamemnon Zırhlısı'nda karşılıklı oturmuşlar. İşte kahvelerini içiyorlar, konuşacaklar. Amiral Kartrop diyor ki Rauf Orbay'a, Rauf Paşa'ya, Rauf Bey'e. Ey Rauf Bey, ben şu, şu, şu noktalardan asla taviz vermem. Rauf Bey bunları tabii ki kabul edecek. Şimdi biz Amiral Kartrop'un taviz vermeyeceği noktaları işleyeceğiz. Her kaynakta olmayan bilgi olduğu için kitaplarda çok fazla yok. Ee, bazı kitaplarda var ama genellikle yok. Bir yere not etmenizi rica ediyorum sizden arkadaşlar. Bir, Kartrop Rauf Orbay'a diyor ki ey Rauf Bey, boğazları açacaksın. Boğazlar açılacak. Oradan geçecek herkes. İki, boğazlar müttefikler tarafından işgal edilecek. Müttefikleri açalım mı şöyle?
İtilaf devletlerini kastediyor. İngiltere, Fransa, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri. Biliyorsunuz Rusya yok o dönemde. Rusya gitti artık, o Bolşevik ihtilalinden sonra çekildi. Müttefikler boğazları işgal edecek diyor. Bundan taviz yok Rauf Paşa diyor. Evet. Torpil döşenmiş yerlerin. Torpil ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Ya bir askeri bomba. Bomba. Torpil döşenmiş yerlerin gösterilmesi ve temizlenmesine yardım edilmesi. Şimdi bizim denizlerimizde torpiller vardır. Bu torpiller düşman gemilerin geçmesine engel olurlar. Biz ne yapacakmışız? Düşman gemileri böyle rahat rahat gelsinler, bizim ülkemizi işgal etsinler diye, ünlem koydum, diye torpillerin yerlerini gösterecekmişim. Tamam mı Rauf Bey dedi Kartop. Kesinlikle bu konuda taviz vermiyorum dedi. Evet, İtilaf devletleri ve Ermeni esirleri serbest bırakacaksınız Rauf Paşa. Bu tür bir taviz söyledi. Taviz yok dedi bu konuda. Yani Kartop Rauf Bey'e dedi ki biz sizin elinizde bulunan İtilaf devletleri esirlerini serbest bırakmanızı istiyoruz. Ermeni esirleri serbest bırakacaksınız dedi. Ve kesinlikle sevgili arkadaşlar bu konuda bir taviz istemedi. İşte Amiral Kartop'un taviz vermediği konular bunlar. Peki bundan sonraki konumuz ne olacak? Arkadaşlar şimdi bundan sonraki konumuzda da Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini ayrıntılı bir şekilde işlemeye devam edeceğiz.